Merhaba, SPAC Verimlilik Akademisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yalın Altı Sigma metodu içerisindeki en güçlü araçlardan birisi olan deney tasarımı konusunu aktarmayı amaçladık. Umarız bu bilgiler sonrasında yaşadığınız endüstriyel problemlere yaklaşımınızda bir değişim yakalayabiliriz. Konuya başlarken sizlere öncelikle öğrenme sürecinin nasıl geliştiğini aktaracağım. Öğrenme süreci nasıl çalışır? Önce bir olay olur. Örneğin birden arızalar artar veya hurda oranlarımız yükselir, satışlarımız düşer, maliyetler artar. Yani öngörmediğimiz bir şey olur. Eğer erken uyarı veya izleme sistemlerimiz varsa olayı çabuk fark ederiz ve ardından bu olay neden oldu diye araştırmalara başlarız. Süreçleri iyileştirebilmemiz için işte bu olayları oluşturan kök sebepleri bulmalıyız. İyileştirme sürecinde temel olarak iki farklı yaklaşım vardır. Bunlardan biri sürekli kontrol ve gözlemdir ki bu birçok kişi tarafından bilinen iyileştirme yoludur. Bu yaklaşımda problemin kendiliğinden ortaya çıkmasını bekleriz ve çıktığı zaman araştırmalara başlayarak köklere inmeye çalışırız. Dikkat ederseniz sürekli kontrol ve gözlem yaklaşımında pasif olarak gözleyerek olayın çıkmasını bekliyoruz. Diğer yaklaşım ise ki bizim sevdiğimiz ve tercih ettiğimiz yöntem olan tasarlanmış deneyler yöntemidir. Bu yöntemde olayın çıkmasını beklemeden bizzat kendimiz olayı yaratmaya ve beklemeden aktif olarak sebepleri bulmaya çalışıyoruz. Neden tasarlanmış deneyleri diğer bir adı ile deney tasarımı yöntemini kullanmak istiyoruz? Bunun nedeni aslında süreçlerimizi yönetmek. Süreçleri yönetmek için süreç çıktısını etkileyen önemli girdileri bilmemiz, yani çıktılarımız ile girdilerimiz arasındaki fonksiyonları bulmamız gerekiyor. Eğer bu fonksiyonu sayısal olarak tarif edebilirsek sürecimizi de yöneltebiliriz. Sizlere deney tasarımı ve alternatif diye düşünülen diğer yöntemleri karşılaştırarak ne yapmamız gerektiğini paylaşacağım. Gelin şimdi bu konuları bir örnek üzerinden konuşalım. Arabamızın benzin harcamasını azaltmak istiyoruz. Bunun için göstergemizi ölçülebilir bir metrik olması açısından arabamızın yol bilgisayarından okuduğumuz kilometre bölü litre değeri olarak belirliyoruz. Artık problemimizin tanımı daha net oldu. Arabamızın benzin tüketimini on kilometre bölü litre değerinden on beşe çıkartmak. Bu konuyu bilen kişilerle ortak beyin fırtınası yaparak faktörleri belirlemeye çalıştık. Uzmanlar diyor ki benzin markası çok önemli. Diğeri oktan oranı çok önemli diyor. Birisi hızın öneminden bahsederken diğeri lastik basıncının önemli olduğunu söylüyor. Ustaya soruyoruz, bujilerin ömrü çok önemli, eski olunca daha çok yakar diyor. Arabanın temiz ya da kirli olması da önemli olabilir diye düşünüyoruz. Sonuç olarak önemli olduğunu düşündüğümüz birçok faktörü sıralıyoruz. Şimdi gelelim bu probleme nasıl yaklaşacağımız konusuna.
Sizlere bununla ilgili üç farklı yöntemden bahsedeceğim. Bunlardan ilki sıkça kullanılan deneme yanılma yöntemi. Diğeri ise sistematik gibi göründüğü için aslında tehlikeli olan her seferinde bir faktör yaklaşımı ve son olarak aslında tercih ettiğimiz tasarlanmış deney yöntemi. Hadi şimdi hepsini birlikte detaylı inceleyelim ve avantajlarını, dezavantajlarını tartışalım. İlk olarak deneme yanılma yöntemini görelim. Bu yöntem sıkça acil durumlarda kullandığımız yöntemdir. Düşünün ki fabrikada birden beklenmedik bir olay oldu. Yangın çıktı. Yangın dediğimiz gerçek değil. Aslında büyük bir kalite problemi oluştu. Çok ciddi. Ne yaparsınız? Bunu interaktif eğitimlerimize sorduğumuzda eğitim veririz, durup olayı inceleriz, faktörleri belirleriz şeklinde konuşmalar oluyor. Ancak hiç sanmıyorum ki çok acil durumlarda konuyu derinliğine araştıran olur. Ne yaparız? Çok önemli problem olduğunda genellikle tüm bu işi bilenler herkes işin ucundan tutmak adına bir yerlere bir şeylere uğraş verir. Bakalım bizim problemimize de neler yapılabilir? Daha önce konuştuğumuz faktörler üzerinden birimiz benzin markasını değiştirir, diğeri arabayı yavaş kullanır, bir başkası lastik basınçlarını yükseltir, farklı oktan benzin alanlar olur. Ustayla çalışanlar da bujileri mutlaka değiştirmek gerekir diye düşünüp hemen bujileri değiştirir. Bakın burada tüm bildiklerimizi hemen yerinde uygulayarak hemen çözüm almaya çalışırız. Fakat iyi bir şey yapalım derken acaba yanlış noktalara gider miyiz diye endişelenebiliriz. Örneğimizde tüm faktörleri değiştirdik. Diyelim ki işe yaradı ve istediğimiz seviyeye geldik. Peki hangisinden kaynaklandığını nasıl buluruz? Tümünü değiştirdik. Belki de lastik basıncını yükseltmek yeterli olacaktı ama biz gidip bujileri boş yere belki de değiştirdik. Masraf açtık. Bu iyi bir durum. Eğer işe yaramazsa daha büyük bir sıkıntımız olacaktır. Gelelim diğer yaklaşıma. Her seferinde bir faktör yaklaşımı. Aslında bu yöntem çok sistematik görüldüğü için daha da tehlikeli bir yöntem. Şimdi anlatacağım ne tehlikeleri var. Olayı biraz daha basitleştirmek açısından diyelim ki bizim konumuzla ilgili biraz detay araştırmada üç faktörümüz olduğunu bulduk. Hız, oktan oranı ve lastik basıncı. Bu faktörler ile ilgili proses uzmanları, ustalar, teknik ekipleri dediler ki hız için seksen ve yüz aralığını, oktan oranı için doksan beş ve doksan sekiz, e, lastik basıncında da otuz otuz beş aralığında çalışma yapılmasını önerdiler. İlk olarak seçtiğimiz faktörlerin düşük seviyelerinden başladık ve arabamızın benzin tüketimini ölçtük.
Burada gördüğünüz gibi hızı seksen seviyesine, oktan oranını doksan beş seviyesine, lastik basıncını otuz seviyesine ayarladığımızda çıktığımız on iki buçuk kilometre bölü litre olmuştur. Sistematik yaklaşım olarak her seferinde bir faktör değiştirip diğerlerini sabit tutacağız. İlk faktörümüzden başlayalım. Hızı seksenden yüz seviyesine değiştirirken diğerlerini aynı yerde tutalım. Bakın ne oldu şimdi? Hız seksenden yüze geldiğinde çıktığımız on iki buçuk seviyesinden on bir buçuk seviyesine düştü. Ne yapmalıyız? Hangi hız seviyesi daha iyi sizce? Evet, haklısınız. seksen daha iyi görülüyor. O zaman seksen seviyesine geri dönelim ve bu kez ikinci faktörü değiştirelim. Hız eski yerinde seksen, oktan oranı doksan beşten doksan sekiz seviyesine değişti. Dikkat edin lütfen, lastik basıncı aynı yerde otuz. Evet, şimdi ne görüyoruz? Çıktığımız nasıl oldu? on iki buçuk değerinden on üç buçuk değerine yükseldi. Demek ki doksan sekiz oktan oranı daha iyi. Güzel. Hızı da daha önce bulmuştuk. Hız seksen ve oktan oranı doksan sekiz oldu. Şimdi sıra geldi son faktöre. Bu kez hız ve oktan bulduğumuz en iyi yerde iken lastik basıncını değiştirelim. Evet, lastik basıncı otuzdan otuz beşe çıkarttığımızda çıktığımızın aynı kaldığını, yani çıktıyı değiştirmediğini görüyoruz. Bunun anlamı lastik basıncının önemli bir faktör değil gibi görünmektedir. Ne diyorsunuz? Güzel yöntem mi? Aslında başta söylediğimiz gibi sistematik gibi görüldüğü için tehlikeli bir yöntem. Kesinlikle tercih etmiyoruz. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Ya hızın yüz seviyesinde çok daha iyi bir durum varsa, bu yöntem ile sizce bunu yakalama şansımız var mıydı? Çünkü baştan hız yüz iyi değil dedik ve o yörüngeden çıktık. Bu yaklaşım şeklinde ne kadar deneme yapacağız? Faktörlerin sayısı artınca nasıl bir denklem kuracağız? Ne kadar bilgi alacağız ve optimum nokta olduğunu nasıl anlayacağız? Bunlar karanlık yönler. Şimdi bunları detaylı açmaya çalışalım. Durumu daha da basitleştirerek neden bu yöntemi istemediğimizi aktarmaya çalışacağım. Diyelim ki iki faktörümüz var. Hız ve lastik basıncı. Aslında biraz önceki denemelerimizdeki verileri kendisini kullanacağım. seksen seviyesinde bir tarama yapıyorum. Gördüğünüz üzere hız seksende sabitken lastik basıncını değiştirerek çıktımızın aldığı değerleri işaretliyorum. Burada çıktı sanki sayfadan size doğru uzanan bir yerde yükselti olarak oluşturuluyor. En yüksek veri gördüğümde e, burada lastik basıncını otuz iki ile otuz dört arasında bir yerde çıktının en yüksek seviyesini almış diye düşünebilirim. Burada bu kez lastik basıncını sabitleyip hızı değiştiriyorum. Yine Benim tarafıma doğru üzerinde çizgileri işaretleyerek en yüksek yer olduğunu düşündüğüm kısmı buluyorum. Hatta buna optimum diyorum. Peki size bir soru. Bu yaklaşımla örneğin şurada çok daha iyi bir yer varsa sizce o bölgeye nasıl ulaşacağım? Nasıl bulacağım? Eğer tesadüfen hızın o seviyesinde başlasaydım veya lastik basıncını o seviyelerde yapsaydım bulabilirdim. Peki işimizi böyle şansa mı bırakacağız? Bakın iki faktörün oluşturduğu koca bir alanı sadece iki doğru ile tarıyorum. Sizce bu doğru mu? Aslında o alanı taramak için benim temsil edici bir şekilde bir alan kurgulamam gerekiyor. Ancak o zaman optimumları yakalama şansım olabilir. Yani alanı alanla, küpü küple taramalıyım. Temsil edici olmalı. Bizim yaptığımızı şu şekilde ifade edersek, tek faktörü değiştiriyoruz ve en iyi yeri bulup sabitliyoruz. Örneğin burada hız değişiyor. Bu denemelerde diğer faktör sabit olduğunu unutmayınız. Daha sonra da diğerini değiştirip en iyi yeri buluyoruz. İki faktörü şöyle aynı grafiğe koyduğumuzda aslında manzaraya daha gerçekçi bakabiliriz. Bu gördüğünüz grafikte çıktının aldığı değerlerin oluşturduğu düzlemlere konturlar veya izohips eğrileri denir. Bir nevi haritacılık gibi sanki dağları farklı yüksekliklerde kesip işaretlemişiz gibi düşünün. Grafikte de görüldüğü gibi bizim yaptığımız çalışmada dağların zirvesinde olduğumuzu düşünüyoruz ancak aslında dağların eteklerindeyiz. Daha iyi bir yer var ama uyguladığımız yöntem ile zirveye ulaşmamız mümkün değil. O zaman diyoruz ki her seferinde bir faktör yaklaşımı optimumu bulamaz. Tek olumsuz yanı bu değil. Daha önemli olan diğer bir dezavantajı ise bize faktörlerin birbirleriyle etkileşim hakkında bilgi vermesi ve bizi yanlış yönlere itebilir. Ne demek istiyorum? Etkileşim terimi çok öncelerden ortaya atılmış önemli bir kavramdır. Size bunu örnek ile aktarmaya çalışacağım. Hasatın nelerden etkilendiğini bulmak için bir çalışma yapılmış geçmiş zamanlarda. Biz de bu konuyu inceleyelim. Sizce hasat oranını ne etkiler? Yani az hasat ya da çok hasat olması nelerden etkilenir? Çoğumuzun tahmin ettiği üzere bu çalışmayı yapanlar da ilk olarak sıcaklığın ve yağış miktarının etki ettiğini düşünmüşler. Ellerinde veriler varmış. İlk olarak sıcaklık seviyelerine göre değerlendirdiklerinde sıcaklık seviyesinin soğuk veya sıcak olduğu durumlarda hasat oranında çok ciddi bir değişim görmemişler. Muhtemelen diğer faktördendir diye düşünmüşler ve hemen diğer faktör olan yağış miktarına göre değerlendirmişler. Ancak burada da önemli bir değişim görmemişler. Bu durum şaşırtıcıymış. Akıllarına acaba başka bir faktör mü var sorusu gelmiş. Yeni bir faktör ilave etmeden iki faktörü aynı anda incelemeyi düşünmüşler. Yani sıcaklık faktörünü incelerken yağış miktarını da kurak ve yağmurlu olarak ayırmışlar. Burada kırmızı kesikli olan yağış miktarının yağmurlu olduğu durumu, siyah düz çizgi ise kurak durumu ifade etmektedir.
Bu gördüğünüz grafik bir etkileşim grafiğidir. Aslında üst taraftaki tekli grafikler alt taraftaki etkileşim grafiğindeki faktörlerin tek tek düşünüldüğündeki ortalamalarını ifade etmektedir. Etkileşim grafiğinde çok önemli bir olayı yakalayabiliyoruz. Dikkat ederseniz yağış miktarı kurak seviyesinde ise, burada lütfen siyah düz çizgi olan kısma bakınız. Sıcaklık seviyesinin soğuk veya sıcak olması çok önemli bir değişiklik yaratmadığı görülmektedir. Ancak yağış miktarı yağmurlu olduğunda bu kez kırmızı kesitli çizgiye bakınız lütfen. Sıcaklık seviyesinin soğuk ya da sıcak olması çok büyük bir değişim yaratmaktadır. İşte buna etkileşim diyoruz. Kulağımıza küpe olması açısından bir faktörün farklı seviyelerinde diğer faktörün etkisi değişiklik gösteriyorsa bu iki faktör etkileşim halindedir. Ve en önemlisi birbirinden bağımsız incelenemez. İncelenirse yanlış yorumlar çıkabilir. O zaman diyoruz ki her seferinde bir faktör yaklaşımı etkileşimler hakkında hiçbir bilgi vermez. Ve biz yaptığımız işlerde uzun süredir çözülemeyen problemlerin arkasında hep bu etkileşimlerin olduğunu ve bunu bulunca uzun süredir çözülemeyen problemlerin kolaylıkla çözüldüğünü görüyoruz. Neden böyle? E çünkü proses uzmanları tek tek incelediğinde belki de önemli olabilecek birçok şeyi önemsiz gibi görerek prosesleri istenilen seviyeye getiremiyorlar. Peki o zaman ne yapacağız? Nasıl optimumu bulup etkileşimleri ortaya çıkaracağız? Tabii ki tasarlanmış deneyler ile. Örneğimizi devam edersek, belirlediğimiz üç faktör ve her faktörün iki seviyesi için tasarlanmış deneyleri yapacağız. Tabloda bir tam faktöriyel deney yapısını görmektesiniz. üç faktörümüzün ikişer seviyesini birbirleriyle kombine ederek olabilecek tüm kombinasyonları yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla eksik kalan bir durum olmayacaktır. Tam faktöriyel yapıları hazırlamak tüm kombinasyonları içerdiği için son derece kolaydır. Tek faktörümüz olsa örneğin hız, ne yapardık? Önce seksen seviyesinde sonra yüz seviyesinde değiştirerek deney yapardık. Aynı anda ikinci bir faktör varsa birinci faktörün örneğimizde hız seksen ve yüzde, diğer faktörün iki seviyesini de yapardık. Lütfen ilk dört kombinasyon satırına bakınız. doksan beş oktan oranında hızın seksen ve yüzü var. Aynı şekilde doksan sekiz oktanda da hızın seksen ve yüzü değerleri var. Bu şekilde sonsuza kadar faktör yapısını ilave ederek gidebiliriz. Faktörlerin seviyelerini çarparak kaç kombinasyon ihtiyaç olduğunu hesaplayabiliriz. Bizim örneğimizde iki üzeri üç kombinasyon olarak toplam sekiz deneme oluşturmuşuz ve deneyleri yaparak çıktığımızı ölçmüşüz.
Oluşturduğumuz bu sekiz kombinasyonu ve aynı kombinasyonların tekrarını yaparak iki tekrarlı deney tasarımı yapmışız. İki tekrarlı deneyler sistemdeki gürültüler hakkında güçlü bilgiler içerir. Örneğin bizim deneyimizde birinci satır ve dokuzuncu satır aynı kombinasyonu içermesine rağmen farklı sonuçlar göstermiştir. Neden? Eğer sonuçlarda farklılık az ise ne demektir? Farklılık çok çıkarsa ne anlam ifade eder? Örneğin ilk deneyleri otoyolda yapsak, diğerlerini toprak yolda yapsaydık veya ilk deneyleri düz yolda, ikincilerini yokuşta yapsaydık, muhtemelen aynı olan iki kombinasyondan ölçülen değerler büyük farklılık gösterecekti. Bizim örneğimizde ise farklılıklar çok fazla değil. Demek ki birbirlerine yakın koşullarda deneylerimizi yapmışız. Deneylerin çıktı değerlerinden yararlanarak matematiksel denklemler kuruyor ve çıktının nelerden etkilendiğini belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda hangi faktörün ne kadar etkilediğini ve neyi değiştirsek ne olacağını bulabiliyoruz. Şekilde belirtildiği gibi her faktörün etkisini ve faktörün birbirleriyle etkileşimlerini de içerecek şekilde çıktımızı nasıl etkilediğini bulmuşuz. Bu amaçla çıktıya göre faktörlerin artık ana etkilerini veya etkileşim grafiklerini çizmemiz gerekiyor. Burada unutmayalım ki eğer etkileşim varsa faktörleri birbirinden bağımsız tek tek incelememeliyiz. Bu grafikte üçlü etkileşimi görüyoruz. Yani üç faktör birbirleriyle etkileşim halinde. Bu durumlarda genellikle ikili etkileşimleri çizebilmek için en çok etki eden faktöre göre ayırmamız faydalı oluyor. Örneğimizde lastik basıncının çok yüksek etkisi olduğu için e, lastik basıncının otuz ve otuz beş seviyesine göre e, ayırıp kalan iki faktörün yani hız ile oktan oranının etkileşimlerini grafik olarak çizebiliriz. Çıktımız kilometre bölü litre değerini en yüksek seviyeye çıkartmak için sizce lastik basıncını ne seçmeliyiz? Evet, lastik basıncının otuz beş olduğu koşullarda daha yüksek değerler görülmekte ve hızın yüz, oktan oranının doksan beş olduğu yer bizim için en yüksek çıktı değerini göstermektedir. Peki eğer lastik basıncında otuz beş yerine otuz seviyesine inmemiz gerekiyorsa ne yapacağız? İndiğimizde diğer faktörler aynı mı kalacak? Bu durumda oktan oranı aynı kalırken hız değerimizi seksen seviyesine indirmek gerekiyor. İşte etkileşimin süreçlerimizi yönetmek için bize sağladığı en önemli nokta budur. Bu örneği şu şekilde zihninizde çeşitlendirin. Örneğin lastik basıncı için iki farklı malzeme kullanıyoruz. otuz beş seviyesindeki malzeme güzel, her şey harika ama malzeme temininde sıkıntı yaşadık ve istediğimiz malzeme yok. Bunun yerine otuz seviyesindeki malzeme geldi. Ne yapacağız? Her şey aynı mı kalacak yoksa yeni duruma göre sistemi yeniden ayarlamak mı gerekiyor? İşte etkileşimler bize bu tip durumları yönetebilmek için çözümler üretmemize yardımcı oluyor.
Tam faktöriyel deneyleri dediğimiz gibi planlamak ve analiz yapmak çok kolaydır. Ancak toplam kombinasyon sayı olarak baktığımızda büyük bir sıkıntımız olacaktır. Örneğimizde faktör sayısı üç ve faktörlerin düzey sayısı yani seviyeleri iki idi ve buradan yola çıkarak tüm kombinasyonları aldığımızda iki üzeri üç dediğimizde toplam sekiz kombinasyon olarak hesaplamıştık. Peki faktör sayımız on iki olduğunda her faktörün iki seviyesi varsa ne olur? iki üzeri on iki dersek toplam dört bin doksan altı kombinasyon demektir. Düşünün ki günde bir deney yapabiliyorsak bu durumda deneyleri tamamlamak yaklaşık on yılımızı alacaktır. Peki ne yapacağız bu durumlarda? Elbette olaya matematik ve istatistik olarak yaklaşırsak önerimiz var. Kesirli faktöriyel tasarımlar bize bu tip durumlarda ana modeli temsil edecek küçük modeller ile çözüm üretmemize yardımcı oluyor. Örneğimizdeki yeşil kombinasyonları veya mavi kombinasyonları yaparak yine faktörlerin ana etkileri ve düşük seviyeli etkileşimleri bulma şansımız olacaktır. Dolayısıyla toplam sekiz kombinasyon yerine bir bölü iki kesirleme ile yarısı yani dört deney yaparak ana modeli temsil etmeye çalışabiliriz. Tabii kaybedeceğimiz bilgiler olacaktır. Bu durumda harcanacak zaman ile kaybedilecek bilgileri düşünmek gerekiyor. Bu bir tercih olacaksa çok faktör alın ve bol kesir kullanın diyoruz. Sonuçta kullandığımız istatistik yazılımları sayesinde kesirli faktöriyel tasarımları kolaylıkla planlayıp analiz edebiliyoruz. Sonuç olarak bir olayla ilgili araştırmaları yapmak için deney tasarımından yararlanmak çok büyük kolaylık ve bilgi açısından zenginlik yaratacaktır. İlk başta bol faktör ama bol kesir ile az sayıda deney ile öncelikli faktörleri tespit etmek, ardından gerekirse daha detaylı tam faktöriyelleri kullanmak ve hatta ikinci derece denklem ihtiyacında daha yüksek seviyeli deney tasarımı metotlarından yararlanmak faydalı olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.